Merhaba arkadaşlar. Çokgenler konusunun ikinci videosunu beraber göreceğiz. Birinci videoda çokgenlerin elemanlarını konuşmuştuk. Çokgenin ne olduğunu konuşmuştuk. Bir düzlemde doğrusal olmayan en az üç noktayı birleştiren doğru parçalarından oluşan kapalı şekillere çokgen denildiğini söylemiştik. Çokgenlerin kenar sayılarına göre isimlendirildiğini konuşmuştuk. Bir çokgende bir köşeden ne kadar köşegen çizilir, ne kadar çizilen köşegenler kaç tane üçgen oluşturur gibi konuları anlatmıştık. Şimdi düzgün çokgenlerle devam edeceğiz. Neymiş düzgün çokgen? Bir bakalım. Arkadaşlar tüm kenar uzunlukları ve açıların ölçüleri eşit olan çokgenlere düzgün çokgen denir. Tüm kenar uzunlukları ve açıların ölçüleri eşit olan çokgenlere düzgün çokgen denir. Örneğin şurada bir üçgenimiz var arkadaşlar. Üç kenar uzunluğu da birbirine eşit. Yine şuradaki iç açılarımız arkadaşlar birbirine eşit. Yani kaçar derece oluyor bunlar arkadaşlar? altmışar derece olmuş oluyor. Kenar uzunlukları eşit, iç açıların ölçüleri altmışar derece. Biz buna düzgün çokgen diyoruz. Aynı zamanda eşkenar üçgen olarak da adlandırılır. Yine bir başka çokgenimiz arkadaşlar kaç kenarlı? Dört kenarlı bir çokgen. Kenar uzunlukları eşit ve her bir iç açısı doksan derece. O halde biz buna ne diyeceğiz arkadaşlar? Düzgün çokgen diyeceğiz. Düzgün çokgen neden? Çünkü kenar uzunlukları eşit, iç açıların ölçüleri yine eşit olduğu için. Yine şuradaki şeklimizde arkadaşlar bir, iki, üç, dört, beş. beş tane birbirine eşit kenar var. Ve aynı şekilde iç açıların ölçüleri arkadaşlar, iç açıların ölçüleri arkadaşlar. Beşgende iç açılarını bulma yöntemimiz neydi arkadaşlar? Kenar sayısından iki çıkar, yüz seksen ile çarp. Sonra kaç kenar varsa bu kenar sayısına bölüyorduk arkadaşlar. Beşgende beşten iki çıkardığımızda beş eksi iki eşittir üç. üç ile yüz sekseni çarptığımızda arkadaşlar beş yüz kırk toplam iç açılarının toplamı. beş yüz kırkı da biz beşe böldüğümüzde arkadaşlar bir iç açısının kaç derece olduğunu görmüş oluyorduk. yüz sekiz derece olduğunu Görmüş oluruz arkadaşlar. İç açıları yüz sekizer derece ve kenar uzunlukları yine arkadaşlar birbirine eşit. O halde bu nedir? Düzgün çokgendir diyoruz. Yine bir başka şeklimiz arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane birbirine eş uzunlukta kenar ve iç açıları yine birbirine eşit. İç açıları birbirine eşit. altı kenarlıysa arkadaşlar altı eksi iki çarpı yüz seksen bölü altıdan ne olur arkadaşlar? Yukarısı yedi yüz yirmi bölü altıdan yüz yirmi derece. Her bir iç açısı kaç derece olur arkadaşlar? yüz yirmi derece olur. İç açıları eşit, kenar uzunlukları birbirine eşit. O halde nedir bu? Düzgün altıgen, düzgün çokgendir diyoruz arkadaşlar. Yine tüm çokgenlerde belirgin bazı kurallar, özellikler vardı. Düzgün çokgenler için de aynı şekilde geçerli arkadaşlar. Neydi bu özelliklerimiz? Tekrar etmiş olalım. En kenarlı bir düzgün çokgende dedik. Bir köşesinden n eksi üç tane köşegen çizilebilir. Bunu ezberlemeyeceğimizi söylemiştik arkadaşlar. Herhangi bir çokgen çiziyorsunuz. Bir köşe belirliyorsunuz. O köşesinden o köşesinden ne yapıyorsunuz? Köşegenler çiziyorsunuz. Yine şurada tekrar etmiş olalım arkadaşlar. Örneğin şuradaki çokgende şu köşeyi belirleyelim arkadaşlar. Bu köşeden kaç tane köşegen çizebiliyorum? Bakın komşu olmayan köşelere ben doğru parçası çizersem köşegen çizmiş olurum. Bir tane çizebildim. Yine komşu olmayan şu köşeye bir tane daha çizebiliyorum. Arkadaşlar kaç tane köşegen çizebildim? İki tane köşegen çizebildim gördüğünüz gibi. Bir köşesinden n eksi üç tane köşegen çizilebilir. Kenar kaçtı? bir, iki, üç, dört, beş. Peki köşegen kaç tane? iki tane. O zaman beşin kaç eksiği? üç eksiği arkadaşlar. üç eksiği kadar köşegen çizebiliyorum. Aynı şekilde bir köşesinden çizilen köşegenler n eksi iki tane üçgen oluşturur. Bakın şurada köşegeni çizdim. Bir köşesinden çizilebilen köşegenleri çizdikten sonra bakıyorum bir, iki, üç. bir, iki, üç tane üçgen oluşturur. Kenar sayısı kaçtı arkadaşlar? beş. Peki üçgen sayısı kaç? üç. O zaman kaç eksiği oluyor? N eksi iki. Yani kenar sayısına ben n dersem n eksi iki tane üçgen oluşturur diyoruz. Peki devam edelim. İç açıların ölçüleri arkadaşlar. İç açıların ölçüleri toplamı n eksi iki çarpı yüz seksen işlemi ile bulunur.
İç açılarının toplamı arkadaşlar n eksi iki çarpı yüz seksen. Neden n eksi iki çarpı yüz seksen? Çünkü n eksi iki neydi? Üçgen sayısıydı. Peki neden yüz seksen ile çarpıyoruz? Bir üçgenin iç açılarının toplamı yüz seksen derece olduğundan n eksi iki çarpı yüz seksen iç açılarının toplamını veren formüldür bize. Dış açıların ölçüleri toplamı üç yüz altmış derecedir arkadaşlar. Tüm çokgenlerde, tüm çokgenlerde dış açıların ölçüleri toplamı her zaman üç yüz altmış derecedir. Bu değişmeyen bir kuraldır. Komşu bir, komşu bir iç açısı ile bir dış açısının toplamı yüz seksen derecedir. Bir başka deyişle aynı köşede bulunan arkadaşlar, şurada göstermiş olayım. Şu köşeyi seçtim arkadaşlar. Bu dış açı, bu dış açı. Yine şurada da, şurada da bir iç açımız var arkadaşlar. İç açı. Komşu olan, yani aynı köşede bulunan iç açıyla dış açının toplamı her zaman yüz seksen dereceye eşittir arkadaşlar. Bu da bilmemiz gereken bir özellik. Şuradan devam ediyoruz arkadaşlar. Evet, şuradaki çokgende yine bazı özellikler tekrar etmiş olacağız. Arkadaşlar herhangi bir köşe seçtim. Şuraya ben A dedim. Yine şuraya ben B dersem arkadaşlar A artı B kaç dereceymiş? yüz seksen derece. Çünkü bir doğru açı oluşturur. Dış açı A, iç açımız B. Dış açı ile iç açının toplamı kaç derece oluyor? yüz seksen derece olmuş oluyor. Arkadaşlar toplam köşegen sayısı. Şimdiye kadar biz bir köşeden çizilen köşegen sayısını konuştuk. Toplam köşegen sayısı n çarpı n eksi üç bölü iki tanedir demişiz. Peki neden böyle olur? Bunu biraz daha açmaya çalışalım. Ben köşegenlerini çizecek olursam arkadaşlar, ben şuradaki köşegenleri çizecek olursam, önce şu köşeyi kullanacağım. Şuradaki köşegenleri çizdim arkadaşlar. Buradan iki tane köşegen çizebiliyorum. Farklı renklerle çizeceğim ki köşegenler belli olsun. Bu köşeden hangilerini çizebiliyorum? Şunu çizebiliyorum. Başka arkadaşlar şuradan şu köşeye de çizeceğim. Buradan da iki tane köşegen çizebildim. Yine farklı renklerle göstereceğim arkadaşlar. Şu köşeden şuraya bir köşegen. Yine şuradan nereye çizeceğim arkadaşlar? Şuradaki köşeye bir tane daha çizmiş olacağım. Dikkat ederseniz şuradan iki kere geçtim. Buradan buraya, buradan buraya tekrar köşegen çizmiş oldum. Yine Arkadaşlar şu köşedeki köşegenleri şuradan çizecek olursam, bakın maviyle çizmiştim ama buradan bir daha çizeceğim. Çünkü şuradan şuraya geçerken bir daha çizmiş oluyorum ve şuradan şuraya tekrar bir köşegen çizmiş oluyorum. Yani size şunu anlatmaya çalışıyorum arkadaşlar. Aslında köşeden, herhangi bir köşeden köşegenleri çizerken biz iki defa aynı köşegeni çizmiş oluyoruz. İki defa. Yani ben şurayı A, B, C, D ve E olarak adlandırırsam arkadaşlar, A'dan C'ye köşegen çizebildiğim gibi C'den A'ya, A'dan D'ye çizebildiğim gibi D'den de A'ya köşegen çiziyorum. Yani aynı köşegen üzerinden kaç defa geçiyorum? İki defa geçmiş oluyorum. O yüzden şimdi bir köşeden n eksi üç tane köşegen çizebiliyorduk. Peki kaç tane köşe var? N tane köşe var. Burada beş tane köşe var. Kaç kenarlı olursa olsun o kadar n'i onunla ifade etmeye çalışıyoruz. N çarpı n eksi üç, yani köşe sayısı kadar köşegen sayısı. Sonra ikiye bölüyoruz. Neden ikiye bölüyoruz? Çünkü az önce anlattığım gibi aslında her bir köşegeni biz kaç defa çizmiş oluyoruz? İki defa çizmiş oluyoruz. İki defa aynı köşegen üzerinden geçtiğimiz için bölü iki diyoruz. N çarpı n eksi üç bölü iki tane toplam köşegen vardır arkadaşlar. Bir iç açısının ölçüsü düzgün çokgende bir iç açısının ölçüsü. Toplam iç açı formülünü konuşmuştuk arkadaşlar. N eksi iki çarpı yüz seksen. Neden n eksi iki? Çünkü burası üçgen sayısıydı. Köşeden, bir köşeden çizilen köşegenlerin oluşturduğu üçgen sayısı n eksi iki taneydi. Peki üçgenlerin iç açılarının toplamı kaç dereceydi? yüz seksen. O halde n eksi iki çarpı yüz seksen bize tüm iç açılarının toplamını verir arkadaşlar. Peki sonra ne yapacağız bunu? N yani kenar sayısına böleceğiz arkadaşlar. Kenar sayısı. Neden? Çünkü düzgün çokgen. Çünkü bunun iç açıları birbirine eşit. Kenar sayısına, köşe sayısına böleceğiz ki bir tane iç açısını bulmuş olalım. Bir diğer özelliği arkadaşlar, bir dış açısının ölçüsünü nasıl bulacağız? üç yüz altmış bölü n. Yani yine burada n ne oluyor arkadaşlar? Kenar sayısı. Biz ne demiştik arkadaşlar? Bütün çokgenlerde dış açıların ölçüleri toplamı üç yüz altmış derecedir. O halde üç yüz altmışı biz kenar sayısına böldüğümüzde bir tane dış açısını bulmuş oluruz arkadaşlar. Peki bir tane örnek yapmış olalım arkadaşlar. Bir beşgende, düzgün beşgende köşegen sayısı, iç açısının ölçüsü, dış açısının ölçüsünü bulmaya çalışalım arkadaşlar. Düzgün beşgen için konuşuyoruz. Toplam köşegen sayısı neydi? Şurada anlatmıştık arkadaşlar.
N çarpı n eksi üç bölü iki. Neden? N eksi üç bir köşeden çizebildiğimiz köşegen sayısıydı. Kaç tane köşe varsa bununla çarpıyoruz. Sonra her bir köşegenden iki defa, üzerinden iki defa geçtiğimiz için ikiye bölüyorduk. Peki beşgen için konuştuğumuzda beş çarpı beş eksi üç bölü iki. beş çarpı parantez içindeki işlemin sonucu iki. beş kere iki on. ikiye böldüğümüz zaman toplam beş tane köşegen çizilir diyoruz arkadaşlar. Bir iç açısının ölçüsü arkadaşlar. Yine düzgün beşgen için konuşuyoruz. Neydi? N eksi iki çarpı yüz seksen. Neydi n eksi iki? N eksi iki oluşan üçgen sayısıydı. Üçgen sayısı e, neyle çarpılacak? Üçgenin iç açılarının toplamıyla, yani yüz seksen ile sonra kenar sayısına böleceğiz arkadaşlar. Beşgen için beş eksi iki olacak. Yani üç olacak. Çarpı yüz seksen. üç çarpı yüz seksen bölü beşten arkadaşlar üç ile yüz sekseni çarparsak beş yüz kırk. beş yüz kırkı da beşe bölersek her bir iç açısı kaç derece olur? Düzgün beşgenin yüz sekiz derece bulunmuş olur. Peki dış açısını nasıl buluyorduk arkadaşlar? Dış açısı bir e, dış açıyı bulmak için toplam e, dış açı toplamını neye bölmemiz gerekiyor? Kenar sayısını bölmemiz gerekiyor. üç yüz altmış dereceydi bütün çokgenlerde dış açıların toplamı. Bizim beş, e, çokgenimiz beş kenarlı beşgen. O halde üç yüz altmışı beşe böldüğümüzde her bir dış açısı kaç derece olmuş oluyor? yetmiş iki olmuş oluyor. Arkadaşlar şunu fark edelim. yüz sekiz bir iç açı, iç açısı, yetmiş iki bir dış açısı, bir dış açı ve iç açıyla dış açıyı topladığımız zaman kaç derece bulmuş oluyoruz? yüz seksen. Yine vermiş olduğumuz özelliklere ulaşmış oluyoruz. Çünkü aynı köşede bulunan, komşu olan bir iç açıyla bir dış açının toplamı kaç dereceydi arkadaşlar? yüz seksen dereceydi diyoruz. Bir sonraki videomuzda bunlarla ilgili sorular çözelim arkadaşlar. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.